Arkadaşlar bugün Brawl Stars videosuna hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar bütün görevleri yapacağız ve bugün bu efsaneviyi almaya çalışacağız. Ve kuzenim burada ve kardeşi burada. Yeni kayıttayım. Şimdi arkadaşlar o ne biçim bir şakaydı yani, ona için kıt denilir mi Allah için? Ya bir sus ya. Hazırlanın başlayalım. Eymen başla. Tamam. Hazırlanın başla. E abi hadi ya, bu ne? Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Bugün Bros, bu Brawl Stars videosunda görevleri yapıp buradaki efsaneviyi almaya çalışacağım. Ve bu kredilerle belki sen diye alırız. Bir saniye. Hmm, bir saniye. Tamam bir saniye. Ama abi burada video çekiyor şimdi. Bum ba ba bam bam bum ba ba bam bam. Ay uykum geldi. Oy öyle kutu. Wow, wow, wow. Hadi ya.
Hola, darling.
Başlanmış. Miran.
Lan kıt. İkiniz iki kişi, hepimiz iki kişi. Miran bize karşı, Ömer de bize karşı. Kıt mı?
Çık hemen, çık çık çık. Bir dakika dur.
Onu siz.
Eymen sen de çık.
Tamam. Çıktım.
Çık. Miran.
Miran beni çağırıyor. Hmm. Hmm. Ya Miran beni çağırıyor.
Feel my wrath. Roll for initiative. Let's go.
Gotta do everything myself.
Never too old to be a big Should have read the terms and conditions.
Ne? Ne? Bu kim?
Ay arkadaşlar, sizi unutmuşum. Pardon.
Bu kim lan?